Afşin İlçe Emniyet Müdürlüğü, trafik güvenliğini sağlamak, kazaların önüne geçmek ve güvenli sürüş kültürünü yerleştirmek amacıyla trafik denetimlerine hız kesmeden devam ediyor. İlçede özellikle motosiklet ve motorlu taşıtlara yönelik uygulamalar artırılarak, kural ihlallerine karşı sıfır tolerans politikası izleniyor. Afşin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri ile Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği'nin ortak çalışmasıyla Afşin Bey Caddesi üzerinde kapsamlı bir trafik ve huzur uygulaması gerçekleştirildi. Denetimlerde sadece resmi trafik ekipleri değil, sivil denetim unsurları da aktif olarak görev aldı. Uygulama kapsamında, sürücülere yönelik birçok başlıkta denetim ve bilgilendirme çalışmaları yapıldı. Özellikle motosiklet sürücülerine odaklanılan kontrollerde aşağıdaki unsurlar titizlikle incelendi. Ehliyet kontrolü, kask takma zorunluluğu, araç muayenesi ve sigorta kontrolü, egzoz ve siyah cam filmi denetimi, emniyet kemeri kullanımı, radarla hız kontrolü, ruhsat kontrolleri, eksik ya da usulsüz belgeye sahip olan sürücülere cezai işlemler uygulandı. Ayrıca, sürücülere trafik kurallarının önemini vurgulayan el broşürleri de dağıtıldı. Yetkililer, halkın can ve mal güvenliğini sağlamak için yapılan bu denetimlerin süreklilik arz edeceğini belirterek Afşin İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, denetimlerin yalnızca ceza kesmeye yönelik olmadığı, aynı zamanda bilinçlendirme çalışmalarıyla vatandaşların kurallara karşı duyarlılığının artırılmasının hedeflendiği vurgulandı. Emniyet yetkilileri, vatandaşların da kurallara uyarak denetim süreçlerine destek vermesinin önemine dikkat çekti.